Yayınımıza.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Sağ olun.
Tabii merak edilen çok soru var. Hepsini yönelteceğiz. Programda, özel yayınımızda SETA Genel Koordinatörü Sayın Burhanettin Duran da sorularıyla bizlere katkı sunacak. Ve Sabah Gazetesi Ankara temsilcisi Sayın Okan Müderrisoğlu da bizlerle. Tekrar merhaba size de. Sayın Cumhurbaşkanı, tabii halkımızın da izleyicilerimizin de merak ettiği çok soru var. Bizlerin de merak ettiğimiz sorular var. Çok kısa bir süre önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiniz. Aslında bu başlığı merak ediyoruz. Neler konuştunuz? Tabii biz haberci olarak manşetlerde çıkarmaya çalışıyoruz ama ilerleyen dakikalarda bunu yönelteceğiz bu soruyu size. Ama özellikle tabii ki tüm dünyanın ortak gündemi, ortak sorunu koronavirüs. Bu konu başlığıyla başlamak istiyoruz. Çünkü gerçekten tüm dünya mücadele etmeye çalışıyor ama Türkiye başından beri aldığı tedbirlerle aslında bu süreci diğer ülkelerle kıyaslandığında pozitif bir şekilde ayrışarak çok başarılı bir şekilde yürütüyor. Ve ekonomi ve sosyal hayatı da tamamen kapatmadan Türkiye bunu başardı. Efendim öncelikle Türkiye'nin bu salgınla mücadeledeki en başat kritik adımı neydi? Bu soruyla başlamak istiyorum ve tabii ki bunun ardından bundan sonra alınacak tedbirler neler? Çünkü özellikle 65 yaş üstü vatandaşlarımız da bizleri merakla izliyorlar, 18 yaş altında olduğu gibi. Önümüzdeki günlerde neler bekleyebilir onlar da?
Çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce gerçekten bu koronavirüs musibeti diyelim, böyle bir salgın hakikaten sadece Türkiye'yi değil tüm dünyayı etkiledi. Bunun tabii birçok yönlü dünya ülkeleri arasında meydana getirdiği zararlar var. Ve bunun altında başta Amerika olmak üzere Rusya, Çin hepsi çok büyük zararlar gördüler. Bakıyorsunuz işsizlikte Amerika gibi bir ülkede şu anda 45 milyon civarında işsizden bahsediliyor. Yani bunlar sıradan bir olay değil. Yani Türkiye'de hamdolsun şu anda biz kendi durumumuza baktığımızda ilk çeyrekte Türkiye dünyada bir numara. Büyümede 4,5 gibi bir oranı yakalamak suretiyle, o da bütün yaptığımız yatırımlara rağmen terörle mücadele gibi bir mücadeleyi, bir süreci biz kesmedik. Aynen buna devam ediyoruz. Aynı şekilde salgınla mücadelede de biz şu ana kadar biliyorsunuz 102 ülkeye Bunların büyük bir kısmı hibe olmak üzere yardımlar gönderdik. Bunun içinde maske var, tulum var, ilaçlar var vesaire. Ve bütün bunları yaparken de kendimize çok farklı hedefler de koyduk. Kendi ülkemizde de ta baştan itibaren, yani benim hep aşkım dediğim bir adımım vardı. O da şehir hastaneleri. Ve en son işte biliyorsunuz Çam ve Sakura Şehir Hastanesi olmak üzere hakikaten Türkiye'nin en büyük hastanesi oldu bu hastane. Muhteşem mi muhteşem her yönüyle. Bunun yanında da 45 gün.
Görüntülerde bu arada Cumhurbaşkanım ekranlara geliyor bir yandan da Başakşehir, Çam ve Sakura.
Evet. Şu anda Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi.
<laughs>
Bu hastaneyi hamdolsun yap işlet devretle bitirdik. Ve şu anda da içindeki bütün donanımıyla en ileri teknolojiyi bu hastanede görebilirsiniz. Yani tomografisinden MR'ına varıncaya kadar, ultrasonografisine varıncaya kadar bütün bunlarla ve bir de tabii yani triyaj, bunun yanında yine bütün bunlarla beraber refakatçilerin geldiği zaman rahatlıkla orada istirahat edebilecekleri, hastasını takip edebileceği alanlara varıncaya kadar çok çok güzel. Şimdi bazı eksikler var, nedir o? O eksikler de inşallah bütün çevredeki şu anda peyzaj alanları ile ilgili çalışmalar devam ediyor ve ağaçlandırma çalışmaları devam ediyor. Mesela şimdi sakura ağacı 15 günlük ömrü olan bir ağaç ama rengi var 15 gün, yeşilini hiç atmıyor. Böyle bir durum. Onu da biz çamla telafi ediyoruz. Çam ise 4 mevsim malum diri. Böyle bir çevrede yapmış olduğumuz peyzaj çalışmasıyla bu hastanemizi çok farklı bir hale getirdik. Tabii Sağlık Bakanlığımız da buradaki özellikle doktor, hemşire, sağlık memurları bu konuda da çok güçlü bir ekiple burayı donanım altına aldı. Ama biz dedik ki ya bu bitti de biz şimdi bir yeni adım daha atmamız lazım. Ve sağlık turizmi diyoruz. Sağlık turizmine de girelim. O zaman bir şey yapmamız lazım. Nedir? Bizim Yeşilköy'de havalimanımız var. Bu havalimanımızı biz millet bahçesi yapma sözü verdik. Ama bunun bir bölümünü de biz kalkalım Acil durum hastanesi yapalım. Neyle mücadelede? Salgınla mücadelede. Belli bir bölümünü kalktık 45 günde yapma sözü verdik. 45 günde biz burayı 1008 yataklı hastane olarak tek katlı 1008 oda, yatak değil, yapalım dedik. Ve sağ olsun yüklenici firma sözü verdi ve sözü vermekle kalmadı. Dedi ki iki hastaneden bir tanesini ben üstleneceğim dedi. Sağ olsun Rönesans firması bir tanesini de o üstlendi. Diğerini de Sancaktepe'de yaptık. Sancaktepe'de orası da askeri havaalanıydı. Yine orada da askeri havaalanının yanına yapalım dedik. 1008 odalı, oraya da onu yaptık. Fakat bizim orada bir başka sözümüz vardı. O da biz burada bir şehir hastanesi yapacaktık. Şimdi burada biz o 1008 odalı acil durum hastanesini Pakize Öz olarak yaptık. O da gerçekten yani aile efradı hepsi de çocukları, damadı hepsi onlar da profesör. Geldiler, gördüler, onlar da tabii hayran kaldılar. Ve burada da yine en ileri teknolojiyi sağlıkta burada da kullandık. Ve bunlarda 16'şar ameliyathane var. Diyalizler vesaire filan hepsi. Ve istenildiğinde bu odalar yoğun bakıma dönüştürülebiliyor. Mesela Murat Dilmener hakikaten Çapa'da duayen bir hoca. Ve bu hocamızın tabii bu koronada bunların ölmesi buna bir farklılık arz ediyor. Ve bu adımı atmak suretiyle de gönlümüz çok çok huzurlu ve bütün talebeleri vesaire bize telefon üstüne telefonlar, telefon üstüne telefonlar. Bu gösterdiğiniz kadirşinaslıktan dolayı çok teşekkür ediyoruz dediler. Aynı şekilde tabii biz Ok Meydanı'ndaki yapmış olduğumuz şehir hastanesini de yine orayı da yine Cemil Hoca'nın adını oraya verdik. O da çok farklı bir ses gerçekten getirdi. Cemil Taşçıoğlu aynı zamanda benim hemşerim. Babalar, baba dostu, öyle de bir özelliği var. Ben bilmiyordum, sonradan öğrendim.
Tabii bu da yine özellikle Çapa'dan filan çok olumlu sesler getirdi. Ve Arnavutköy'de de, Hadımköy'de daha doğrusu, oraya da İsmail Niyazi Kurtulmuş abimizin, amcamızın adını verdik. Üzerimizde çok çok emeği olan ve aynı zamanda benim genel başkan vekilim Numan Bey'in de babası olur. Oraya da onun adını verdik ve aynı şekilde şu anda bu şehir hastanelerimizi genişleterek devam ettiriyoruz ve bu son yaptığımız açılışlarla 11 şehir hastanemiz oldu. Şimdi bütün bunların hava ulaşımıyla entegre oluşu sağlık turizminde bir patlama meydana getirecek. İşte Yeşilköy'de düşün, yaya yürüyüşü hemen. Uçak iniyor, ambulans oradan oluyor hemen oraya 5 dakika. Aynı şekilde Sancaktepe uçak iniyor hemen 5 dakika. Ve tedavisi bitti, ayrılacak. Ayrılacağı zaman da yine oradan aynı şekilde bütün ailesiyle beraber eğer hava ambulansıyla gelmişse o şekilde ayrılıyor. Yok tarifeliyle geldiyse zaten her iki tarafta da havaalanları yakın. Bir tarafta Sabiha Gökçen var. Öbür tarafta malum İstanbul Havalimanı var. Bu bizim sağlık turizmini tetikleyecek. Sağlık turizmi ile bizim şu anda mevsimlik turizmdeki açığımızı da kapayacağız. Şu anda böyle de bir işin güzel yanı var. Mesela bize şu anda yurt dışından hastalar gelmeye başladı. Daha başladı yeni hemen. Şimdi bu çok kısa bir zamanda hızlandıracak bu işi.
Bu riski fırsata çevirmek anlamında.
Evet.
Şimdi 18 yılda sağlık altyapısına yapılan yatırımlar ve özellikle de oldukça önemsediğiniz şehir hastanelerinin koronavirüsle mücadelede ciddi bir avantaj sağladığını bu şekilde bir özetlemiş oldunuz. Ben de Çam ve Sakura Hastanesi'ne giden yolların da sizin talimatınıza Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapıldığını hatırlatayım. İzleyenlere belki faydası olur.
Şimdi orada tabii şöyle önemli bir şey de var. Maalesef bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi bizde olduğu zaman o yolları belediyemiz yapacaktı. Aramızdaki mutabakat buydu. Fakat tabii belediye maalesef şu andaki malum zihniyete kaptırılınca bunlar dedi ki bizim paramız yok, biz bu yolu yapamayız.
Allah'tan ki biz iş başındayız. Ben hemen Ulaştırma Bakanımıza talimatı verdim. Sağ olsun Ulaştırma Bakanımız çok kısa sürede hemen yol olayını bir defa anında bitirdi. Yani bir ayı bile bulmadı. Hemen yollar yapıldı. Şimdi bir de oraya metroyu yapıyoruz. Metro da başlamıştı zaten. Şimdi metroyu da yine Ulaştırma Bakanımız yapacak. Bakanlığımız onu da bitirecek inşallah. O da bittiği zaman zaten hastaneye geliş gidişler her yönüyle çok daha rahat olacak. Her yönüyle bir huzur iklimini inşallah bulmuş olacak. Çünkü İstanbul'a bu yakışır. İstanbul'a da bunu yapmamız gerekiyor. Onun için de durmak yok, yola devam.
Şimdi bu bağlamda efendim siz ısrarla maske, mesafe ve temizlik bu çerçeveyi hatırlatıyorsunuz. Bir yandan 65 yaş üstü vatandaşlarımızın bir beklentisi var. O noktada bir mesajınız olur mu? İkincisi bütün tedbirleri...
Ama unutturma bize, dur şunların cevabını verelim ya.
Tabii tabii. <laughs> Unutmazsınız siz. <laughs>
Şimdi tabii bu özellikle üç kavram burada önem arz ediyor.
Bağlantılı.
Maske, mesafe, temizlik. Şimdi ben sevgili halkıma hitap ediyorum. Aman ne olur bu üç kavrama çok dikkat edin. Bir defa maske ihmal etmeyin. Yani nerede olursanız olun, hele hele kapalı mekanda kesinlikle maskeyi takın. İki, mesafe. 1,5 metre, kesinlikle bu mesafeyi koruyalım. Üç, temizlik. Elimizi bir yere sürdük. Ondan sonra hemen elimizi ne yapalım yapalım yıkayalım.
Ya da kolonya.
Veya kolonya.
Dezenfekte etmek lazım. Evet.
Yani dezenfekte olabilir. Yani bunu muhakkak yapalım. Yapalım ki başımıza iş almayalım. Yani eğer buradaki tedbirlerimiz yerli yerince hakikaten ele alınırsa ben inanıyorum ki çok kısa zamanda benim 65 yaşındaki kardeşlerim, abilerim bunlar bu işten zarar görmeyecektir. Ama iniyorum aşağıya. Tabii 20 yaş altı, sonra biz bunu biliyorsunuz 18'e de indirdik. 18 yaş altı onları da birleştirdik. Daha önce iki bölümde onu değerlendiriyorduk. Dedik ki bunu da artık birleştirelim. Ve şimdi orada da gençlerimiz de ben gencim, nasıl olsa bana bir şey olmaz demesin. Şimdi biliyorsunuz bu hafta sonu maalesef yani Piknik alanlarında, yol kenarlarında, her yerde. İşte yok askere gidiyor, askere gidenler falan yaptıkları işler.
Halaylar, danslar Sayın Cumhurbaşkanı, askeri uğurlama törenleri. <laughs> Evet.
Bunlar doğru şeyler değil. Sonra sen yani meydana gelen bir olayda bu işi telafi edemezsin. Yani bu işin telafisi zor.
Zor.
Bu virüs farklı bir virüs. Anlatıldığı gibi. Ve buna karşı tek çare bilim kurulu hocalarımızın, üyesi hocalarımızın söyledikleri hep nedir? Diyorlar ki yani burada maske, mesafe, temizlik. Buna dikkat edeceksiniz.
Efendim siz daha önce de eğer bunlara uyulmazsa çok daha sert tedbirler gelebilir dediniz. Defaatle vurguladınız bunu. Bu da çok önemli bir nokta.
Bu şu anda da böyle yani her şeyi serbest bıraktık diye bu iş bitti anlamına gelmez. Yani Allah göstermesin şu anda işte ben bugünün rakamlarını da buraya gelirken aldım. Şimdi bugünün rakamlarına baktığımız zaman şimdi vaka düştü, tamam. Nereye? 989'a vaka şu anda düşmüş vaziyette.
Evet.
Vefat 18'e kadar inmişti biliyorsunuz. Bu defa 19. Fena sayılmaz. Yoğun bakımda 625. Tabii biz artık yoğun bakımda da 625'i görmek istemiyoruz. Yani burası da artık daha da aşağı insin istiyoruz. Ama entübe 261. Burayı da daha aşağıda görmek istiyoruz. Temennimiz, arzumuz bu. Bugün iyileşenlerin sayısı güzel. 3411. Yani bu olumlu bir sinyal. Tabii test bayağı tabii yüksek. 39.361 test var. Bütün bunlarla beraber tabii ben daha çok vefata da bakıyorum. Yani vefatın ne kadar sıfırlamaya doğru gidersek, sıfırlarsak o zaman çok daha tabii mutlu olacağız. Ama
Sayın Cumhurbaşkanı.